O uzaklaşırken Bayan Harper'ın zayıf ama samimiyet dolu sesi ona ulaştı. "Teşekkürler canım. Sen nazik bir ruhsun." Sözcükler umutsuzluk bulutlarının arasından geçen bir ışık parıltısı gibi havada asılı kaldı. Ellie'nin yolculuğuna ve bunu takip eden beklenmedik gelişmelere daha derinlemesine dalmadan önce, lütfen birkaç dakikanızı ayırıp kanalımıza abone olun. Desteğiniz bizim için dünyalar anlamına geliyor ve bu ilham verici nezaket ve dayanıklılık hikayelerinin daha fazla insanla paylaşılmasına yardımcı oluyor. Bu yüzden lütfen şimdi abone ol düğmesine basın. Yağmur Starbucks'ın pencerelerine amansız bir ritimle vurarak, kafeyi kasvetli Seattle sabahından sonra bir sığınağa dönüştürdü. Ellie Torres espresso makinesindeki lekeleri sildi. Düzenli bir müşterisi için karamelli macchiato hazırlarken, parmakları düğmelerin üzerinde dans ediyordu. Buharın sıcaklığı gözlüklerini buğulandırdı ama umursamadı. Yaptığı her fincan küçük bir sevgi gösterisi gibi geliyordu.
Merhaba Ellie.
"Beni aldığın için teşekkürler." Tanıdık bir ses çınlayarak dikkatini çekti. Bu, sırt çantasını tutan öğrenci arkadaşı Vaket'i. Parlak bir gülümsemeyle ona içkisini uzattı. Kalbi sevinçle şişmişti. "En iyisi sensin." Kapıya doğru giderken omzunun üzerinden seslendi ve onda sanki birinin gününü aydınlatmış gibi bir duygu bıraktı. Ancak Bayan Harper içeri girdiğinde atmosfer değişti. Yaşlı kadın ayaklarını sürüyerek içeri girdi. Zayıf vücudu ağır bir yağmurluk tarafından neredeyse yutulmuştu. Bayan Harper'ın para sayarken elleri titreyerek, çantasını karıştırmasını izlerken Ellie'nin kalbi sıkıştı. Ellie, kadının yüzüne kazınmış endişeyi görebiliyordu. Bu, maaş çekinden maaş çekine geçinen bir üniversite öğrencisi olarak kendi mücadelelerinin bir yansımasıydı. "Size yardımcı olabilir miyim hanımefendi?" Ellie yavaşça sordu, tezgahın üzerine eğilerek. Bayan Harper başını kaldırıp baktı. Gözleri minnettarlıkla parlıyordu. "Ah canım, sadece bir kahve istedim ama yeterince kahvem olduğunu sanmıyorum." Sesi azaldı ve Ellie kalbinde tanıdık bir çekiş hissetti. Ellie hiç düşünmeden kendi cüzdanına uzanarak, "Ben halledebilirim," dedi. Sadece birkaç dolardı ama şefkatin sıcaklığı onun içini kapladı. "Bugün iş bende." Barista kartını Bayan Harper'a uzatırken keskin bir ses, kafenin rahat uğultusunu böldü.
Ellie.
"Ne yapıyorsun?" Müdür Sarah'ydı. Ellie'nin bakışlarıyla buluşmak için döndüğünde midesi kasıldı. "Ah, ben sadece" diye başladı ama Sara bir açıklama beklemedi. "Bedava içecek veremeyeceğimizi biliyorsun. Şirket politikasının hangi kısmını anlamıyorsun?" Sarah'ın sesi soğuktu. Gözleri onaylamayarak kısılmıştı. Ellie'nin boğazında bir düğüm oluştu. Ama sadece biraz yardıma ihtiyacı vardı. Çok tatlı bir kadın.
Yeterli. Kovuldun. Sarah'ın açıklaması kafede yankılandı. Gevezeliği susturdu ve Ellie'yi inanamayarak dona kaldı. Etrafındaki dünya bulanıktı. Kahvenin rahatlatıcı aroması ağzında acıya dönüştü. Nezaketinin ağırlığının ruhunu ezdiğini, o anın sıcaklığının söndüğünü hissetti. Ellie dışarı çıktı. Yağmur damlaları tutmaya çalıştığı gözyaşlarına karışıyordu. Şimdi kirayı nasıl ödeyecekti? Anne ve babasına ne diyecekti? Fırtına şiddetle devam ediyordu ama o anda boğuluyormuş gibi hissetti. O uzaklaşırken Bayan Harper'ın zayıf ama samimiyet dolu sesi ona ulaştı. "Teşekkürler canım. Sen nazik bir ruhsun." Sözcükler umutsuzluk bulutlarının arasından geçen bir ışık parıltısı gibi havada asılı kaldı. İki saat sonra Ellie dairesinin daracık bir köşesinde dizüstü bilgisayarının başına oturmuş oturuyordu. Yağmur hala pencereye vuruyordu. Kalbi ağırlaştı ve ekranın titremesi, kararan ruh halini aydınlatmaya pek yardımcı olmadı. Telefonuna bir bildirim geldiğinde, yüzüncü kez gibi hissettiren bir süre boyunca özgeçmişini yeni güncellemişti. Vaketen bir mesaj. O yazıyı gördün mü? Merak arttı. Ellie sosyal medyasını açtı ve nefesi kesildi. İşte Seattle'da tanınmış bir hayırsever olan Bayan Harper'ın oğlu Adrian'ın paylaştığı yürekten bir hikaye. Gönderi, Starbucks'taki olayı detaylandırarak Ellie'nin nezaketini ve bunun annesinin kalbini nasıl derinden etkilediğini vurguladı. Gönderi viral hale geldi ve destek ve hayranlık dalgaları topladı. Yorumlar yağdı. İnsanlar kendi nezaket hikayelerini paylaşıyor ve Starbucks'ı çalışan cömertliğine ilişkin politikalarını yeniden gözden geçirmeye çağırıyor. Ellie içinde bir inançsızlık ve umut karışımının kabardığını hissetti. Bundan iyi bir şey çıkabilir mi? Aniden telefonu tekrar çaldı. Bu sefer bu Adrian'ın kendisinden gelen bir mesajdı. Yaşananlardan dolayı çok üzgünüm. Bazı fırsatları tartışmaya açık mısınız? Sen daha iyisini hak ediyorsun. Ellie'nin kalbi hızla çarptı. Bu sadece bir can kurtaran halatı değildi. Acı verici bir deneyimi daha büyük bir şeye dönüştürmek için bir şanstı. Küçük bir nezaket eylemi, potansiyel olarak geleceğini yeniden şekillendirebilecek bir yangını ateşlemişti. Cevap yazarken içinde bir kararlılık kıvılcımı parladı. Dışarıda yağmur yağmaya devam ediyordu ama şimdi bir arınma hissi veriyordu. Daha önceki hayal kırıklığının ağırlığını silip atıyordu. Nezaketin katı kurallardan daha değerli olduğu, şefkatin sadece bir seçenek değil öncelik olduğu bir gelecek tasavvur etti. O anda Ellie bunun yalnızca başlangıç olduğunu biliyordu. Bir tavır almaya, acısını amaca dönüştürmeye hazırdı. Yağmur acımasız olabilirdi ama onun ruhu da öyleydi. Umut güçlü bir şeydi ve onu kullanmak üzereydi. Ellie küçük mutfak masasında oturuyordu.
Yağmur hala penceresinin dışındaki çarşaflara yağıyor. Dinlendirici ama kasvetli bir fon oluşturuyordu. Adrian'ın gönderisinin altında biriken yorumları okuyup tekrar okurken, dizüstü bilgisayar ekranı parlayarak yüzünü aydınlattı. Her bildirim, nezaketin kendisinden daha önemli, daha büyük bir şeyi tetiklediğini sürekli olarak hatırlatan telefonunun zilini çalıyordu. Vay canına, bunun olduğuna inanamıyorum. Vakey'in mesajı yeniden ortaya çıktı. Her kelime bir can kurtaran halatıydı ve onu umutsuzluğun derinliklerinden kurtarıyordu. Neredeyse onun sesini duyabiliyordu. Heyecanlı, gerçek, onu o andaki potansiyeli görmeye teşvik ediyordu. Peki ama bu benim için ne anlama geliyor? Diye fısıldadı kendi kendine, parmakları klavyenin üzerinde geziniyordu. Yanıtların çeşitliliği, kendi nezaketlerini paylaşan insanlardan, Starbucks'ı esnek olmayan politikaları nedeniyle eleştiren diğer kişilere kadar uzanıyordu. Ve sonra şunu gördü. Başka bir şehirdeki bir baristanın, evsiz bir adama bedava içki verdikleri için nasıl azarlandıklarını anlatan bir yorumu. Konu öfke, empati ve kolektif değişim özlemiyle canlıydı. Sayfayı kaydırırken Adrian'dan başka bir mesaj geldi. Yakında konuşalım. Bunu daha büyük bir şeye dönüştürebileceğimize inanıyorum. Nezaketiniz bir platformu hak ediyor. Ellie'nin kalbi hızla çarptı. Fırsat çok büyüktü ama riskler de yüksekti. İlgi odağı olmaya hazır olacak mıydı? Küçük bir şefkat eylemi kurumsal normlara meydan okuyan bir harekete dönüşebilir mi? Bu düşünce onu hem heyecanlandırdı hem de korkuttu. O anda bir netlik dalgası hissetti. Ellie, Bayan Harper'ın minnettar gülümsemesini ve minnettarlığını ifade ederken gözlerindeki sıcaklığı hatırladı. Yaşlı kadın bir müşteriden daha fazlasıydı. Kurumsal hayatın koşuşturması içinde kaybolabilen insanlığın hatırlatıcısı olmuştu. Bu bağlantı güçlüydü ve Ellie'nin içinde derinden yankılanıyordu. Peki ya Sarah? Müdür sert davranmıştı ama Ellie, Sarah'ın sert görünüşünün altında daha fazlası olduğu hissinden kurtulamıyordu. Her zaman kar ve politikalara odaklanan inatçı bir lider olmuştu. Yine de Ellie, kafenin özellikle meşgul olduğu zamanlarda kaşlarını çattığını, bir müşteri ona kötü davrandığında iç çektiğini görmüştü. Sarah'ın yapması gereken bir iş vardı evet, ama belki o da Ellie'ye kadar sistemin içinde sıkışıp kalmıştı. Bu farkındalık Ellie'ye gök gürültüsü gibi çarptı ve düşüncelerini şaşırtıcı bir netlikle aydınlattı. Değişimi savunmak istiyorsa yalnızca kurumsal makineyle değil, onun içindeki bireylerle de yüzleşmesi gerekiyordu. Sarah, Ellie'nin işine mal olan politikaların bir ürünüydü. Bunu böyle bırakamam, diye mırıldandı. Kararlılık kemiklerine yerleşmişti. Eğer bir fark yaratmak istiyorsam, burada başlıyor. Tek eliyle Adrian'a bir mesaj yazdı. Her tuş vuruşunda kalbi hızla çarpıyordu.
Ben varım. Bundan nasıl anlamlı bir şey yaratabileceğimizi konuşalım. Mesajı gönderirken içini bir korku dalgası kapladı. Ya başarısız olursa? Ya sesi hayal ettiği değişimi ateşleyecek kadar güçlü değilse? Ancak belirsizliğinin derinliklerinde başka bir duygunun yükseldiğini hissetti. Umut. Dışarıdaki acımasız ve şiddetli yağmurun sonsuza kadar sürmeyeceğini umuyorum. Tam o sırada telefonu bu sefer Starbucks'ın kurumsal sayfasından gelen bir bildirimle tekrar çaldı. Şirket, Ellie'nin hikayesi ışığında çalışan politikalarını gözden geçirdiklerini belirterek bu kargaşaya yanıt verdi. Bu küçük bir adımdı ama içindeki ateşi tutuşturmaya yetmişti. Ellie derin bir nefes alıp kendini toparladı. Riskler aniden kişisel hale gelmişti. Bu sadece onunla ilgili değildi. Nazik oldukları için cezalandırılan herkesle ilgiliydi. Hikayenin yeniden şekillendirilmesine yardımcı olma, katılıktan ziyade şefkate değer veren bir işyerini savunma şansı buldu. Yenilenmiş bir güçle, kendi deneyimini ayrıntılarıyla anlatan ve başkalarını değişim çağrısında kendisine katılmaya çağıran, kendi blog yazısının taslağını çıkarmak için dizüstü bilgisayarını açtı. Yağmur yağmaya devam ediyordu ama içinde bir ışık kıvılcımı titreşip büyüdü. Ellie sadece kendisi adına değil, politikanın kısıtlamaları nedeniyle susturulan herkes adına da tavır almaya hazırdı. Yazdığı her kelimeyle kalbinin ağırlığının hafiflediğini hissetti. Bu onun anlayışı dönüştürme ve günü boyunca örülmüş nezaket bağlarını birleştirme zamanıydı. Fırtına çok şiddetli olabilirdi ama o da öyleydi. Ve eğer Bayan Harper'a gösterdiği şefkatin bir kısmını bile ilham edebilseydi, belki yağmur yerini güzel bir şeye bırakırdı. Ellie küçük mutfak masasında oturuyordu. Dışarıdaki yağmur kalbinin atışına uygun bir ritim oluşturuyordu. Adrian'ın gönderisinden gelen bildirimler telefonuna akın etmeye devam ediyordu. Her vızıltı, hayatının sadece birkaç saat içinde dönüştü kasırgayı hatırlatıyordu. Ancak her yeni yorumla, her destek gösterisiyle, durumunun gerçekliği dışarıdaki fırtına bulutları gibi üzerine baskı yapıyordu. Harekete geçmesi gerekiyordu ve hızlıydı. İşten atıldığı haberi yayılıyordu ama tepki de yayıldı. Starbucks şirketi politikalarını gözden geçiriyordu ama Ellie bunun sadece başlangıç olduğunu biliyordu. Yanıt iki ucu keskin bir kılıçtı. Bu bir umut ışığı sunarken aynı zamanda kârı insanlardan daha çok önemseyen üst düzey yöneticilerin hızlı tepkisine de işaret ediyordu. Ellie, bunu görmelisin. Wake'in mesajı tekrar ekranında belirdi ve onu düşüncelerinden uzaklaştırdı. Yarın saat on beş sıfır sıfırda çalışanların davranışlarını tartışmak için kurumsal bir toplantı planlıyorlar. Katılmalısın. Kalbi hızla çarptı. İşte bu.
Bu onun gerçek değişim için çabalama şansıydı. Ancak katılmak, onu bir nezaket eylemi nedeniyle, kovan kadın olan Sara ile doğrudan yüzleşmek anlamına geliyordu. Ellie hiçbir zaman kavgadan geri adım atan biri olmamıştı ama bu farklı hissettiriyordu. Riskler artık kişiseldi. Yalnızca onun için değil, şefkat gösterdiği için cezalandırılan her barista için. A K, bilmiyorum. Ellie tereddütle yazdı. Ya benden haber almak istemezlerse? Ellie, bunların olmasının sebebi sensin. Sesini duymaya ihtiyaçları var. Hikayeniz önemli. Haklıydı. Bu gerçeğin ağırlığının üzerine sıcak bir battaniye gibi çöktüğünü hissetti. Ancak toplantıya katılmaya karar verir vermez korkuya kapıldı. Ya Sara onu itibarsızlaştırmaya çalışırsa? Yağmur Starbucks'ın pencerelerine amansız bir ritimle vurarak, kafeyi kasvetli Seattle sabahından sonra bir sığınağa dönüştürdü. Ellie Torres espresso makinesindeki lekeleri sildi. Düzenli bir müşterisi için karamelli macchiato hazırlarken, parmakları düğmelerin üzerinde dans ediyordu. Buharın sıcaklığı gözlüklerini buğulandırdı ama umursamadı. Yaptığı her fincan küçük bir sevgi gösterisi gibi geliyordu.
Merhaba Ellie.
Beni aldığın için teşekkürler. Tanıdık bir ses çınlayarak dikkatini çekti. Bu, sırt çantasını tutan öğrenci arkadaşı Vaket'i. Parlak bir gülümsemeyle ona içkisini uzattı. Kalbi sevinçle şişmişti. En iyisi sensin. Kapıya doğru giderken omzunun üzerinden seslendi ve onda sanki birinin gününü aydınlatmış gibi bir duygu bıraktı. Ancak Bayan Harper içeri girdiğinde atmosfer değişti. Yaşlı kadın ayaklarını sürüyerek içeri girdi. Zayıf vücudu ağır bir yağmurluk tarafından neredeyse yutulmuştu. Bayan Harper'ın para sayarken elleri titreyerek, çantasını karıştırmasını izlerken Ellie'nin kalbi sıkıştı. Ellie, kadının yüzüne kazınmış endişeyi görebiliyordu. Bu, maaş çekinden maaş çekine geçinen bir üniversite öğrencisi olarak kendi mücadelelerinin bir yansımasıydı. Size yardımcı olabilir miyim hanımefendi? Ellie yavaşça sordu, tezgahın üzerine eğilerek. Bayan Harper başını kaldırıp baktı. Gözleri minnettarlıkla parlıyordu. Ah canım, sadece bir kahve istedim ama yeterince kahvem olduğunu sanmıyorum. Sesi azaldı ve Ellie kalbinde tanıdık bir çekiş hissetti. Ellie hiç düşünmeden kendi cüzdanına uzanarak, ben halledebilirim dedi. Sadece birkaç dolardı ama şefkatin sıcaklığı onun içini kapladı. Bugün iş bende. Barista kartını Bayan Harper'a uzatırken keskin bir ses, kafenin rahat uğultusunu böldü.
Ellie.
Ne yapıyorsun?
Müdür Sarah'ydı. Ellie'nin bakışlarıyla buluşmak için döndüğünde midesi kasıldı. "Ah, ben sadece" diye başladı ama Sarah bir açıklama beklemedi. "Bedava içecek veremeyeceğimizi biliyorsun. Şirket politikasının hangi kısmını anlamıyorsun?" Sarah'ın sesi soğuktu. Gözleri onaylamayarak kısılmıştı. Ellie'nin boğazında bir düğüm oluştu. Ama sadece biraz yardıma ihtiyacı vardı. Çok tatlı bir kadın. Yeterli. Kovuldun. Sarah'ın açıklaması kafede yankılandı. Gevezeliği susturdu ve Ellie'yi inanamayarak dona kaldı. Etrafındaki dünya bulanıktı. Kahvenin rahatlatıcı aroması ağzında acıya dönüştü. Nezaketinin ağırlığının ruhunu ezdiğini, o anın sıcaklığının söndüğünü hissetti. Ellie dışarı çıktı. Yağmur damlaları tutmaya çalıştığı gözyaşlarına karışıyordu. Şimdi kirayı nasıl ödeyecekti? Anne ve babasına ne diyecekti? Fırtına şiddetle devam ediyordu ama o anda boğuluyormuş gibi hissetti. Ya şirket yöneticileri onu başka bir hoşnutsuz çalışan olarak görerek işten çıkarırsa? Derin bir nefes alan Ellie, dizüstü bilgisayarını açtı ve bir konuşma taslağı hazırlamaya başladı. Duygularını açıkça ifade etmesi, olup bitenlerin özünü hem şefkat hem de aciliyet duygusuyla yankılanan bir mesaja dönüştürmesi gerekiyordu. Ancak sözler akıp giderken tüyler ürpertici bir düşünce onu ele geçirdi. Eğer harekete geçmezse, yardım etmek isteyen bir sonraki kişiye ne olacaktı? Kurallara takıntılı bir dünyada nezaket bir yük haline gelir mi? Sonunda Vake, "Tamam, gidiyorum," diye yazdı. "Orada olacağım." Ancak bu kararı verirken saat ilerliyordu. Toplantıya yirmi dört saatten az kalmıştı ve hazırlanması gerekiyordu. Ellie gecenin geri kalanını konuşmasını hazırlayarak, kişisel öyküsünü bir eylem çağrısıyla dengeleyerek geçirdi. Empatiden yoksun politikaların bir korku kültürüne yol açabileceğini ve işyerlerinin gelişmesini sağlayacak nezaketi bastırabileceğini anlamalarını sağlamalıydı. Ertesi sabah Ellie hala pencereye çarpan yağmur damlalarının sesiyle uyandı. Bu bir kehanet gibiydi. Dışarıdaki dünya onun endişeli kalbini yansıtıyordu. Dikkatlice giyindi. Sade ama profesyonel bir kıyafet seçti. Hem ciddiyetini hem de insanlığını aktarmaya çalıştı. Aynaya bakarken kendi kendine şöyle fısıldadı. Bunu yapabilirsin. Sadece kendin için savaşmıyorsun. Herkes için savaşıyorsun. Starbucks merkezine vardığında atmosfer heyecan vericiydi. Çalışanlardan oluşan bir kalabalık lobiyi doldurmuştu. Mırıltıları deniz gibi yükselip alçalıyordu. Sarah'ın köşede bir şirket yöneticisiyle sohbet ettiğini gören Ellie'nin midesi çalkalandı. Bu görüntü bir acı dalgasının geri gelmesine neden oldu ama kendini toparladı. Bu artık Sarah ile ilgili değildi.
Bu bir fark yaratmakla ilgiliydi. Toplantı başladığında Ellie'nin kalbi hızla çarptı. Yöneticiler rakamları ve politikaları tartıştı. Ancak çalışanların davranışları konusu gündeme geldikçe odadaki gerilimin arttığını görebiliyordu. Sözcükler kısırdı. Hizmet odaklı misyonlarına eşlik etmesi gereken sıcaklıktan yoksundu. Sonra sıra ona geldi. Ellie ayağa kalktı. Bacakları titriyordu ama kararlılığı kesindi. İşyerinde nezaketten bahsetmek istiyorum diye başladı. Üzerindeki tüm bakışların ağırlığına rağmen sesi sabitti. Dün ihtiyacı olan birine yardım ettiğim için işimi kaybettim. Ancak şefkatin cezalandırıldığı değil ödüllendirildiği bir kültür yaratabileceğimize inanıyorum. Konuşurken yüz ifadelerinin şüphecilikten entrikaya dönüştüğünü gördü. Hikayesini paylaştı. Bayan Harper'ın minnettarlığının sıcaklığı ona geri döndü ve sözlerine özgünlük kattı. Eğer kendimize insan olmamıza, müşterilerimizle ve birbirimizle bağlantı kurmamıza izin vermezsek burada çalışmanın ne anlamı var? Ama tam Ellie'ye ivmenin arttığını hissetmeye başladığında Sara ayağa kalktı. Sesi havayı kesiyordu. Politikalarımızın bir nedeni var Ellie. Bu şirketin sorunsuz çalışmasını sağlayan şey kurallardır. Tek bir iyilik yüzünden onları göz ardı edemeyiz. Ellie havanın gerginlikten yoğunlaştığını hissetti. Bu korktuğu ama aynı zamanda beklediği an oldu. Peki ya bu kurallar, geliştirmemiz gereken nezaketi engelleyen şeyse? Politikalarımızın gerçek hayatlar üzerindeki etkisini yeniden düşünmenin zamanı gelmedi mi? Oda sessizliğe gömüldü. Hava söylenmemiş kazıklarla çatırdıyordu. Yöneticiler Ellie'nin savunmasının haklılığını mı göreceklerdi? Yoksa ona bu kadar pahalıya mal olan katılığın yanında mı yer alacaklardı? Havada gerginlik ağırdı ve Ellie bunun işinden çok daha fazlası olduğunu biliyordu. Bu, kârı insanlığın önünde tutan bir kültüre karşı çıkmakla ilgiliydi. Konuşurken Sarah'ın gözlerindeki çatışmayı görebiliyordu. Ellie'ninkine benzeyen bir iç mücadele. Riskler artıyordu ve bu yüzleşmenin sadece onun geleceği için bir savaş olmadığı, aynı zamanda tüm bir şirketin kültürünü yeniden tanımlayabilecek çok önemli bir an olduğu açıktı. Merhameti benimsemeyi mi seçecekler, yoksa politikalarının güvenliğine mi tutunacaklar? Bu odanın çok ötesinde yankı uyandıracak bir seçimdi ve Ellie inandığı cevap için savaşmaya hazırdı. Ellie konferans salonunun kenarında duruyordu. Tanımadığı yüzlerden oluşan bir denizle karşı karşıyayken kalbi hızla çarpıyordu. Yöneticiler uzun, cilalı bir masanın etrafında toplanmıştı. İfadeleri merak ve şüphe karışımıydı. Beklentilerinin ağırlığının kendisine baskı yaptığını hissedebiliyordu. Ama ilk etapta harekete geçmesine ilham veren şefkatten yararlanarak kendini toparladı. Dün, ihtiyacı olan birine yardım ettiğim için işimi kaybettim, diye başladı, sesi titriyordu ama kararlıydı. Tanınmak için yapmadım. Bunu doğru hissettiğim için yaptım.
Odanın karşı tarafında oturan, kollarını kavuşturmuş ve ifadesi okunamayan Sarah'ya baktı. Fakat o anda iş yerimizde nezaketi teşvik etmenin ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Müşterilerimizle ve birbirimizle bağlantı kurmamıza izin vermezsek, burada gerçekten ne işimiz var? Konuşurken yöneticilerin ifadelerinin değiştiğini gördü. Bazıları merakla yaklaştı. Diğerleri belki de sözlerinin ne anlama geldiğini tartarak bakıştılar. Oda, tehlikede olan şeyin gerilimiyle yüklü bir elektrik gibiydi. Ellie güven kazanarak, politikalar bize rehberlik etmek içindir. Ancak bizi engellememeliler diye devam etti. Kurallara, arkalarındaki insanlığı dikkate almadan sıkı sıkıya bağlı kalırsak, çalışanların nezaketen hareket etmekte tereddüt ettiği bir korku kültürü yaratma riskiyle karşı karşıya kalırız. Bayan Harper'a yardım ettiğimde bunun olduğunu gördüm ve başka kimsenin bu korkuyu hissetmesini istemiyorum. Sarah'ın gözlerinde bir tereddüt parıltısı, müdürün derin düşüncelere dalmış kaşlarını çattığında bir çatışma parıltısı görebiliyordu. Ellie bunun onun anı olduğunu bilerek devam etti. Topluluğumuza hizmet etmenin ne anlama geldiğini yeniden tanımlama gücüne sahibiz. Katı uyum yerine şefkate değer veren bir şirket olabiliriz. Sadece kendimiz için değil, kapımızdan giren herkes için değişebileceğimize inanıyorum. Kalabalıktan onaylayan bir uğultu yükseldi ve Ellie o anı yakaladı. Çalışanların ihtiyaç sahibi müşterilere yardım etmek için kendi kararlarını kullanmaya teşvik edildiği bir iyilik politikası uygulamaya koysak ne olur? Başkalarına hizmet etme şeklimizde esnekliğe izin verirken markamızı korumak için kurallar belirleyebiliriz. Ancak tam da ivmenin arttığını hissetmeye başladığında Sara ayağa kalktı. İfadesi hayal kırıklığı ve endişe karışımıydı. Ellie, politikalarımızın bir nedeni var. Kurallar tutarlılığı sağlar ve şirketin çıkarlarını korur. Tek bir iyilik yüzünden onları göz ardı edemeyiz. Ellie'nin kalbi küt küt atıyordu ama geri adım atmıyordu. İkisinin de ihtiyaç duyduğu önemli an buydu. Peki ya bu kurallar, geliştirmemiz gereken nezaketi engelleyen şeyse? Politikalarımızın gerçek hayatlar üzerindeki etkisini yeniden düşünmenin zamanı gelmedi mi? Gerginliğin yoğun olduğu bir sessizlik odayı kapladı. Ellie, yerleşik kuralların güvenliği ile talebinin duygusal ağırlığı arasında kalan yöneticilerin seçeneklerini tarttığını hissedebiliyordu. Bu sadece kendisi için değil, tüm şirket için bir dönüm noktasıydı. Sara cevap vermek için ağzını açtığında,